Zikir etme vaktidir. Hay esmasının azametine sığınalım. Her şeye hayat veren Rabbimiz üzerimizdeki miskinliği savursun. Destur Bismillah. Estağfirullah. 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 El-Azim, El-Kerim, Ellezî la ilahe illahu, El-Hayyel Kayyum ve netubu ileyk. Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay, Ya Hay. Allah, sen kuluna taşıyamayacağı yük vermezsin. Benim de omuzlarıma ağır bir yük yüklendi. Beni bu yükün altında ezdirme. Bu yükü taşıyacak takati benden esirgeme ya Rabbim. Ümmet parça parça, ciğerim pare pare. Görmeyenler Bağdat'ı uzaktan gül bahçesi zannederler. Ama Bağdat kanayan bir yara. Eğer o yarayı bizim aciz ellerimizle sarmaksa senin muradın, ellerimize Lokman Hekim şifası ver ya Rabbim. Yedi düvel, yetmiş iki milletin kaynaştığı, eğleştiği, dövüştüğü bu şehirde biz bir başımıza kaldık. Bizim gibi bir başına kalan gariplerle bizi yoldaş kıl ya Rabbim. Gurbeti onlarla paylaşalım. Garipliğimizi onlarla bölüşelim. Allah'ım hatalarımızı ört. Eksiğimizi tamamla. Eğriye saptık mı doğruya yönelt. Büyük cihatta benliğimize, küçük cihatta düşmanlarımıza galebe çalmaya nasip eyle ya Rabbim. Sana yakın olanı bize yakın kıl. Sana hasım olanı bize hasım kıl. Hatanın silinmezinden, cefanın tükenmezinden, belanın görünmezinden bizi esirge ya Rabbim.